Bir gün gelir ben giderim, yedi iklim yurdum yerim, beylenmeyen türkülerim düşer dillere dillere. Üç gün önce kaybettiğimiz Arif Damar'ın Bırak Beni isimli şiiriyle sizlere merhaba diyoruz.
Herkese merhaba. Yine çok dolu bir program izleyeceksiniz.
Evet, evet. Programımıza Evrim Gözener'in güzel müziğiyle başladık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Ahmet Bey, Evrim Hanım sosyal antropolog, insan kaynakları uzmanı ve Hayata Dokun projesinin mimarı, öyle değil mi?
Evet, evet.
Bu çoklu kimlik e, altından nasıl kalkıyorsunuz bu çoklu kimliğin altından?
Ee, aslında çok fazla bir yerlerde söylemiyorum. <laughs> Çünkü anlatması zor oluyor. Bir müzik geçmişim de var. Ee, dolayısıyla e, bu çoklu kimliğin altından hayata dokunarak kalkmaya çalışıyorum.
Hayata Dokun projesi kısaca bahsetmek istiyorum. Kadınların sosyal ve hukuksal anlamda farklarının farkındalığını arttırmak ve onları bilinçlendirmek için bir site kurdunuz. Bir akademik bir ekiple çalışıyorsunuz. Akademi daha doğrusu altyapısı olan bir ekiple beraber çalışıyorsunuz.
Altyapı. Evet.
Ee, Evrim Hanım, bu proje nasıl doğdu, içeriğinde nasıl gelişti anlatabilir misiniz?
Ee, fakülteden sonra benim bir yurt dışı deneyimim oldu. Ee, Toronto'da e, kaldım bir süre. O dönemde Toronto Üniversitesi'nde okuyordum ve bir göçmen kadın merkezinde çalışıyordum gönüllü olarak. Ee, oradaki sistem e, açıkçası neden bizim ülkemizde yok? Buradaki kadınların çok daha fazla ihtiyacı var böyle bir şeye, böyle bir projeye, böyle organizasyonlara diyerek başladı aslında. Ee, oradaki sistemle çok benzemese de e, bir e, kadın çalışmaları uzmanı olarak e, Türkiye'de böyle bir e, proje yapmaya kararı aldım. Sadece web sitesi değil zaten. Yani web sitesi aslında görünen yüzü. Onun dışında halk toplantıları ve kampanyalar var. E, bunları da sahaya indirmeye çalışıyoruz.
Sizlere ihtiyacımız var. Kadın sorunları denildiğinde daha çok değil mi desteğe ihtiyacımız var.
Teşekkür ederim.
Biz de buradan umarım sizlere ulaşa, ulaşmak isteyen izleyicilerimiz için, destek olmak isteyen izleyicilerimiz için bir adım olur diye biz de Evrim Hanım'ı konuk ettik.
Evet.
E, Hayata Dokun projesinde internet kullanan her kadının ulaşıp da ücretsiz bir danışmanlık hizmeti alabileceği bir site kurul, kurdunuz.
Evet. E, Hayata Dokun aslında projenin adı. E, görünen kısım site. Site üzerinden haftalık süreli yayın yapıyoruz. E, haftada dört tane makale geliyor. Bu makaleler genelde case e, şeklinde oluyor. Yani e, bir e, örnek vakalarla işliyoruz. Dolayısıyla e, oradan okuyan kişiler kendi yaşantılarıyla bunları bağdaştırabilip pay çıkarabiliyorlar ya da e, oradaki çözümleri kendi hayatlarına uygulayabiliyorlar. Onun dışında bir de iletişim formlarımız var. İletişim formlarından e, bize isteyen herkes, sadece kadınlar değil, kadın çocuk öncelikli bir proje ama erkekler dahil herkes e, bize ulaşarak, e, bize yazarak sorularını sorup uzmanlardan cevap alabiliyorlar. Çünkü üç tane danışma kurulumuz var. Hukuk danışma kurulu, insan kaynakları danışma kurulu ve psikoloji danışma kurulu.
Ve bunların hepsi gönüllü olarak bu hizmeti veriyorlar değil mi?
Evet, evet, evet. Üç tane avukatımız var, iki tane psikologumuz var. Ben varım sosyal antropolog olarak. Bunun dışında e, yani editör yardımcıları, işte grafikerler, herkes çok gönüllü çalışıyor. Herkes gönüllülük esasıyla çalışıyor.
Gönüllü olmazsa olmazdı zaten Ahmet Bey.
Evet. Ya kadın hakları ve kadınlarla ilgili konular konusunda ihtiyacımız var, ihtiyacı var toplumun bu tür ayrıntılara.
Evet.
Tebrik ederim.
Ben de böyle bir kitap var, Kadın Hakları kitabı var.
Teşekkür ederim.
Ben de okuyorum, dersime çalışmıyor değilim. Okuyorum, <laughs> dersime çalışıyorum. Kitap, kitabımız burada. Peki eksikliğini duyduğunuz, buradan e, iletmek istediğiniz herhangi bir mesajınız, bir sözünüz var mı? Onun da altını çizelim ki bir katkımız olsun.
Evet. E, w w w nokta hayata dokun nokta net sayfasından bize ulaşabilir herkes. Ee, yani sorunlarını kendi içinde çözemeyen ya da sosyal baskıdan dolayı e, bu sorunlarına çözüm bulamayan herkes e, bize yazıp bizden danışmanlık alabilir. Çünkü bizim sıkıntımız, bizim isteğimiz kadınları doğruyla buluşturmak.
Yaşayın diyoruz, kutluyoruz sizi. İçimizden de alkışlıyoruz, ses olarak da alkışlıyoruz sizleri.
Teşekkürler.
Evrim Hanım, sizi uğurlamayacağız.
Tebrik ederiz.
Tamam.
Kısacık dinlenmeniz için içeri alacağız. Çünkü o güzel flüt e, müziğinizi bizlere buluşturmanızı istiyoruz. Biz kısacık bir ara verelim.
Teşekkür ederim.
Evrim Hanım bu sırada içeri geçsin. Neler varmış programımızda onları konuşacağız.
Evrim Hanım geldi, Flüt, Flütüyle birlikte geldi ama Evrim Hanım e, anlattı. Programın başında bir Hayata Dokun projesi vardı. Kadınlara destek oldu. Sizin son sözleriniz var mı bizimle paylaşmak istediğiniz?
Ee, tüm kadınların hayata içtenlikle dokunmasını diliyorum her şeyden önce.
Ben de hayata dokuna dokunun diyorum buradan.
Evet.
Mutlaka.
Ben bir şey daha ilave etmek istiyorum.
Tabii ki. Hı?
Spor gibi müzik de inanılmaz bir kavram ve çocuklarımıza yine küçük yaşlarda e, bu kapıları açmalıyız ki onların içindeki yetenekler ortaya çıksın. Çünkü müzik bir de o kadar dünyevi bir kavram ki herkes müzikte buluşabiliyor.
Evet, doğru. Bütün dinlerin
Evet.
E, bütün ayrı kültürler müzik olduğu zaman duruyor, saygı duruşuna geçiyor.
kavuştuğu, birleştirdiği. Doğru.
O yüzden sizi tebrik ediyorum ve sizin de örnek olmanızı
Evet. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
diliyorum. Bol müzikli bir yaşam diyorum.
Müzikle veda edeceğiz ama ben tabii ki kapanış konuşması yapmadan önce Ahmet Bey siz söylemek istediğiniz son.
Ee, söylemek istediğim, e, Neşe Hanım'ı tanımaktan çok keyif aldım açıkçası.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben de aynı şekilde.
E, teşekkür ederim katıldığınız için.
Yine veda zamanı diyoruz. Bu haftanın Kraliçe Amazon'u Neşe Erberk'i sevgiyle uğurluyoruz. Sporcu Amazon konuklarımızı ise bol sayılı bir haftaya diliyoruz onları. Onları da uğurladık. Hayata Dokun projesine destek olun istiyoruz, diliyoruz. Kadınlara destek olmanız bizim için çok önemli. Bu kadınlar, herhangi bir sorunu olan kadın var ise ya da benim e, hayata karşı mücadelem bu şekilde dediğiniz bir hikayeniz varsa mutlaka bize yazın diyoruz. Hoşça kalın, güzellikle kalın ve ben Hayata Dokun'un bir mesajıyla kapatmak istiyorum programı. Diyorlar ki bilinçli ve mutlu kadın varlığının daha güçlü bir toplumun anahtarı olacağına dair inanç ve sevgiyle kalın. Siz müziğinizle uğurlayabiliriz sizleri de.
Parça.
Hoşça kalın.